Nightpin'de bize sat çok farklı. Birçok mağazadan en yüksek teklifi almak istemez misin? O zaman Nightpin'in bize sat sistemini hemen dene. İlanını başlat, bir saat içinde teklif al. Bu ve daha birçok özellik için Nightpin.
Selam arkadaşlar, ben Berkay. iki bin yirmi beş güncel yüz videoluk farm serimizin altmış dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuzun sponsoru olan Nightpin ailesine çok teşekkür ederim. Pek çok oyunla ilgili Nightpin sayfasını ziyaret ederek güvenli ve uygun fiyata alışveriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakmış olduğum referans linkimle kayıt olup ayrıca bana destekte bulunabilirsiniz diyelim ve farmımıza geçelim arkadaşlar. Esland'dan Nightmare farmı atmaya geldik. Şöyle hızlı bir şekilde ben Wolf'ümü atayım. Şuradan mob sayısını gösterelim. yetmiş bin altı yüz on dokuz adet şu ana kadar mob kesilmiş. Onun haricinde toplamda beş K'ya ayarlanmış bir loot seçeneğimiz var. İtemleri gösterecek olursak dokuz chitin set, Dual üç roll, Judy Belt üç, B D N üç, Dual üç Rogue Earring ve Enion Bow sekiz artı yanında da yedi Iron Bow var arkadaşlar. Bu şekilde Wolf'lu atağımız şöyle gösterdik. iki bin iki yüz altmış bir oluyor. Iron Bow'la da iki bin yüz otuz altı atağımız oluyor arkadaşlar. Karakterimde D C Premium mevcut. on tane flash basılı ve sadece ekstradan bir de toplama perisi hayatımızda mevcut. Şöyle biz bir slota girmiş olalım. Evet, mob başına bakıyoruz şöyle. Bir anda gözümden kaçtı. Kaç coin geldiğini hemen sizlere söyleyeceğim. dört nokta sekiz aldık. Bakalım aynı ritimle devam edecek mi? Burada yan taraftan birazcık bizi rahatsız eden chat görevi mobları da var maalesef. Fena değil bu arada, şeylere gelmeye başladı siz söyleyin. Yani daha yeni başladık ve çöp gelmeye başladı. Kötü ilerlemiyor gibi bence. Bakalım altı saatlik farmın sonucunda nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bence gayet güzel çiftler çiftler geliyor hatta arkadaşlar. Ben bayağı bir iyi gittiğini düşünüyorum şu an için. Bakalım sonucu ben de sizler gibi merak ediyorum. Buranın farmını daha önce çekmemiştim. O yüzden nasıl bir sonuçla karşılaşacağız hep birlikte izleyip görelim. Şimdilik videoyu hızlandırıyorum. altıncı saatin sonunda tekrardan görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar, altı saatlik ESLAND Nightmare Farm'ımızın sonuna geldik. Şöyle tuğan atalım hemen. Üstümüze düşenleri de satalım. Şöyle geldik. Yorucu bir farm oldu. Ama çok darlayanımız olmadı. Gelenimiz gidenimiz olmadı. Karışanımız olmadı. O yönden çok iyiydi. Şöyle R P R'mizi hızlı bir şekilde atalım. Farmı bitirişimize bakalım. yetmiş üç bin beş yüz otuzda farm bitmiş. Üstümüze bakıyoruz. Herhangi bir M S drop'u yok. Herhangi bir boost drop'u, hiçbir şey yok. Sadece saf coin kastık arkadaşlar. altmış yedi M yüz K'lık bir kazancımız oldu. Şimdi gider kısmını hesaplayıp tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gelin hep beraber inceleyelim. iki bin yirmi beş güncel altı saatlik ESLAND Nightmare Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda altı saat sürdü. Kesilen mob sayımız ise iki bin dokuz yüz on bir adet mob kestik arkadaşlar. Şöyle oyun içerisinden de göstermiş olayım. yetmiş üç bin beş yüz otuz adet mobda farmımız sona erdi.
Devam ediyorum. Coin geliri olarak da altmış yedi M'lik bir kazanç elde ettik arkadaşlar. Gider kısmına gelecek olursak da bin dokuz yüz altmış sekiz tane pot, bin dört yüz on altı adet de mana kullanıp toplamda on beş M iki yüz altmış K'lık bir giderimiz oluyor. Net gelire bakacak olursak da elli bir M yedi yüz kırk K'lık bir gelirle bu farmı sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bu farmın içerisine kullanmış olduğum D C Premium giderini ve toplama perisini dahil etmedim. Sizler de arzu ederseniz kendi karakterinizde farm atmış olduğunuz karakterinizdeki pus eşyalarını altı saatlik zaman dilimine göre veyahut da kaç saat farm atıyorsanız o zaman dilimine göre giderini hesaplayıp ona göre daha net bir sonuca ulaşabilirsiniz diyelim. Slot'tan M S gelmedi, boost gelmedi, herhangi bir şey gelmedi. O yönden ne yazık ki üzgünüm. Sağlık olsun diyelim. Durumlar bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir, arzu ederseniz katıl butonuna basarak aylık abonelikte bulunabilir. Teşekkürler butonuna basarak küçük çapta donate desteği yapabilir veya başka pek çok kitlelere ulaşabilmem adına hype butonuna basıp bu tarz içeriklerimin daha fazla kullanıcılara ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İyi ki varsınız. Videomuzun sponsoru olan Nightpin ailesine teşekkür ederim. Açıklama kısmına bırakmış olduğum Nightpin referans linkimine kayıt olup hem de güvenli ve uygun fiyata alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.